Bu YouTube kanalımda gurbetçinin sorunlarını devamlı dile getiririm. Şu anda gurbetçinin en büyük sorunlarından bir tanesi ne? Emeklilik. Gurbetçi emekli oluyor, borçlanarak yurt dışından. Ne yapıyor? Türkiye'de diyor ki Sosyal Sigortalar Kurumu, sen diyor gelirin olmaması lazım veya belli limite, limit yaptılar ona. Sen de yurt dışından gelirinin olmaması lazım, çalışmaman lazım falan filan, çalışırsın şöyle şöyle şeyler. Ne yapıyor? Bu gurbetçiyi çok zor durumda bırakıyor. Şimdi buradaki en büyük hata ne? Yani hata diyelim. Çünkü Türkiye'nin sosyal güvenlik anlaşması tüm ülkelerle yok. Sosyal güvenlik anlaşması olduğu ülkeler var. Bunlardan bir tanesi de Finlandiya. Finlandiya ile Türkiye'nin sosyal güvenlik anlaşması yok. Türkiye'deki ayrı emekli olacaksınız. Finlandiya'da ayrı emekli olacaksınız. Benim Türkiye'de mesela örnek vereyim. iki bin küsür gün çalışmışlığım vardı. Ne yaptım? Borçlanmam geri kalanını da borçlandım. iki bin on altı yılında bütün kağıtları doldurduk, verdik. Parasını da ödedim. Bana sordular. Sen dedi yurt parasını da ödedikten sonra geldiler emekli maaşı bağlamaya. İşte yok, sen yurt dışında çalışıyor musun? Çalışıyorum. Gelirim var mı? Var. E sen emekli olamazsın. E bana başından bunu söylememişlerdi. Biz ettik, verdik. Ne yaptım ben ondan sonra? Anayasa Mahkemesi'ne kadar şu anda gitti. Çünkü devletin mahkemeleri devletin aleyhine genelde karar vermek istemiyorlar. Benim gerekçem ne? Türkiye'den eğer ben gidip yatırsaydım o parayı, Türkiye'den borç, borçlanarak emekli olsaydım, Türkiye'den olduğum için herhangi bir şart yok. Yani yurt dışında istediğin kadar çalışabilirsin. Türkiye'de istediğin kadar gelirin olabilir. Ama ne? Yurt dışından gönderip bu işlemi yaptığımız için ne diyorlar bize? Senin yurt, yurt dışından gelirin olamaz. E Finlandiya'da ne oluyor? Finlandiya'da da Finlandiya sistemine göre ayrı emekli olacağım. Yani şu mantıksızlığı düşünebiliyor musunuz? Niye bu videoyu yapıyorum? Çünkü artık seçim zamanı. Ne yapıyor? Belki siyasiler pek yurt dışından aday göstermemişler siyasi partiler ama gelir uğrayanlar olur size veya rastladıklarınız olur, onlara söylersiniz. Şu ana kadar yurt dışındaki temsilcilik, yani yurt dışından seçilen milletvekilleri bu konularda bir başarısı olmadı. Bunu dile getirip Cumhurbaşkanı'na gidip benim anlattığım gibi bu şekilde anlatsalardı tahminim o da bu mantıksızlığı giderirdi. Şimdi ben hem Türkiye'den emekli olacağım hem de Finlandiya'dan. Türkiye'de S S K'da bana diyor ki Finlandiya'dan emekli olduğun zaman oradan gelirin olduğu için sen diyor Türkiye'deki emekli maaşını vermem, seni emekli Türkiye'den veya etmem. Yakalarsam da keserim diyor. Ben yalan söylemediğim için ne oluyor? Benim şu anda Anayasa Mahkemesi'nde, çünkü burada bir hak ihlali var. Yani Türkiye'den olsan istediğin gibi git, istediğin yerde çalış. Ben yani yurt dışında yaşadığım halde gidip Türkiye'den borçlanıp yapsam o işi ne oluyor?
İşlem tamam. Ama ne yapıyorsun? Geliyorsun yurt dışında borçlanarak bu işi yaptığın için olmuyor. Bu mantıksızlık. Dediğim gibi Finlandiya ile Türkiye'nin arasında sosyal güvenlik anlaşması yok. Finlandiya'dan ayrı, Türkiye'den ayrı olacağım. Finlandiya'daki emeklilik veya çalıştığım günleri Türkiye'ye getirip tamamlama şansım yok. Bu sorunun çözülmesi lazım. Siyasi partilerin buna el atmaları gerekiyor. Biliyorsunuz kaç tane video yaptım size otomatik bilgi paylaş paylaşımıyla ilgili. iki yüz altmış beş. dört bin üzerinde takipçim var. Bunların çoğu ne yaptı? Dünyanın değişik ülkelerinden geldi böyle. Benden video bak bekliyorlardı. Ne oldu, ne olacak? En sonunda iki bin yirmi birin Temmuz ayında Cumhurbaşkanımıza bile üç sayfalık ne yaptım? Dedim şöyle kısa bir rapor yazayım ki buna yapsın, bunu engellesin diye. Ama maalesef geç kalmışım. Yani yurt dışında sizler için güya bir işlem yapacak milletvekili bile AK Parti'den çıktı meclise ne dedi? Biz dedi gurbetçiyi bilgilendirdik. Yani ne yapıyordu? O doğru değildi. Bilgilendirme yapılmadan pat diye gurbetçinin e, e, ne yapıyor? iki bin yirminin yirmi beş Ağustos'unda bir Gelir İdaresi Başkanlığı bir rehbercik hazırlıyor ve diyor ki biz diyor gurbetçinin Türkiye'deki bankalardaki hesaplarını paylaşıyoruz diye paylaşım yapıyor ve paylaşım ne zaman başlıyor? Bundan bir ay sonra başlıyor. Yani işlem her şey bitmiş. Gurbetçiye diyor ki senin Türkiye'deki hesabındaki paraları ben diye bulunduğun ülkeye göndereceğim. Nasıl? Adresin oradaysa, telefon numaranı yurt dışını çağırıyorsa, mailini yurt dışını çağrıştırıyorsa oraya edecek. Şimdi bize ne dedik? Ya dedik bu yanlış. Gurbetçiyi önce bilgilendirmen gerekiyordu. Yani gurbetçi ne yapıyor? Adresini o zaman Türkiye'ye alır veya işte işlemini yapar. Sen bundan sonra bu şu ana kadar yapma da iki bin yirmi birden sonra yap. Bu iş için ne yaptık? Veya iki bin yirmi ikide başla paylaşıma. Ne yaptılar? Gittik öğrendik ki paylaşım başlamış. Ne yapıyor? Herkesten önce de öğrendim ama meclisin karşısında Gelir İdaresi Başkanlığı, C H P'li milletvekili oradan oraya mektup yazıyor. üç ay sonra cevap alıyor. Veyahut AK Parti milletvekili de ne yapıyor? Bunu engellemek için fazla bir yetkisi olmuyor. Bir de çıkıp millete ne diyor? Biz de bilgilendirdik. Neyi bilgilendirdin ya? İnternet kurduğum bütün bilgileri ben her zaman her şeyi takip ederim. Ben bile yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihindeki o rehbercikten öğreniyorum onu. Gerçi benim Türkiye'de param yoktu. Bana etkilemedi ama ben gurbetçiler için ne yaptım? Çırpındım. En sonunda paylaşım yapıldı. Şimdi de bu şekilde ne yapıyoruz? Diğer sorun, en büyük sorun bu emeklilik konusu. Ya köşe kapmaca oyluyorlar S S K'yla. S S K diyor yurt dışına çıktınsa altı aydan fazla Türkiye'den bana bildireceksin. Oradan gelirin olsa şöyle diyecek, keseceğim, geri alacağım. Ya niye kesip Türkiye'dekini kesip, kesmiyorsun da gurbetçinin parasını keseceksin ya? Hakkı değil mi? O zaman tamam. iki bin küsür gün ben çalışmışım.
Finlandiya'da ne oluyor? Çalıştığınız kadar emekli oluyorsunuz. Geri kalanını devlet yedi yüz euroya tamamlıyor. Ama bin beş yüz iki bin euro da alan var. Yani ne kadar emeklilik primi ödemişseniz o kadar emekliniz art, şeyiniz artıyor, maaşınız. Yani ondan sonra ne yapıyor? Ya adam çalışmış belki bazısı bir sene, iki sene çalışmış en fazla. Yaşı gelince devlet ne yapıyor? Onun e, o, onu sayıyorlar. Geri kalan devlet de ne yapıyor? yedi yüz altı yüz doksan dokuz euroya devlet tamamlıyor. Türkiye'de böyle bir sistem de yok. E çalışmışsın, o kadar günün var. E onları bana bugünkü asgari ücretten hesapla, primlerimi geri öde. Onu yapmıyor sana. Diyorsun ki aradaki farkı ödüyorum. Onu ödüyorsun. Ondan sonra diyor ki sen niye yurt dışında şey. Ya yani ben şunu gördüm Türkiye'de, bürokratlar maalesef gurbetçiye değişik bakıyorlar. Yani gurbetçiyi böyle parası var, şey var, bunun kafasına vuralım vuralım. Ne yapmış? Şu ana kadar neydi? AK Parti zamanında biraz daha biraz yurt dışında canlanma var ama devlet ne yapmış? Kapı kulenin öteki tarafına koymuş. Ne halin varsa gör diyor. Biraz Özal zamanında işte o zaman da Diyanet Miyanet oralara gidiyor. Ondan önce de cemaatle Milli Görüş işte Süleymancılar şudur budur. Cami işlerini, cam, e, cana, e, işlerini halletmişler. Devlet seksenlerden sonra. E şimdi e, bu kadar sorun var. Getiriyorsun, dile getiriyorsun ve AK Parti yirmi bir yıllık iktidar, iktidarında bu sorunu çözdü mü? Çözmedi. Çözmedi arkadaşlar. Yani şu anda ne yaptım? Önceki videoya ne yaptım? Gurbetçilerden ne kadar aday var? Yok arkadaşlar. Pek tek tük. E, AK Parti aynı şekilde sorunları hiçbir katkısı olmayanı yeniden göstermiş. Neyini edeceğim? Millete güveni var mı fazla? Yok. Ama ne yapıyorsun? Kim e, yakınsa bir yerlere onun milletvekili adayı gösteriyorlar. E, diğer partilerden var mı? Yok. Ne kadar oy potansiyeli var? üç milyon üç yüz bin. Ne yapıyor? Kılıçdaroğlu yetmiş beş bin oy olana da üç tane ne yaptı? E, milletvekili bir tane de ne yapıyor? E, kazanırsa Cumhurbaşkanı yardımcılığı bir de bakanlık verecek. Ya üç milyon üç yüz bin ya. üç milyon üç yüz bin e, oy potansiyeli var. Ve siz partiler en az ne kadar göstermeniz lazım? otuzdan kırk arası. Yani e, siz göstermeniz gerekiyor. Bir de mecliste otuz kırk tane en az milletvekili gurbetçi olması lazım. Yani nasıl? Gurbette yaşayan, gurbetçinin sorunlarını bilen ve sizlere direkt getirecek kişiler olması lazım. Yani var mı bu? Yok. Ne yapıyorsun? Geliyorsun o bir iki tane yeşillik olsun. Olmaz. Geçen seçimde ne yapmış? AK Parti'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne kadar? yüzde altmışını almış gurbetçinin oyunu. Muharrem İnce yüzde yirmi beşini almış. Diğerleri de arkadan geliyor. Tayyip Erdoğan ne oluyor? Yurt dışında yüzde elliye yakın oy kullanma oluyor. Yani katılma seçime. O da dağınık olduğu için. Yani Helsinki'de önceki videomda örnek verdim. Yani bin üç yüz kilometreden adam Helsinki'ye gelse nasıl oy kullansın? Bunu ne yapman lazım?
Ülkeyi en azından üçe böl de Orta Finlandiya, Kuzey Finlandiya bir de Güney Finlandiya'da milletin iki yüz üç yüz kilometre gidip gelebileceği bir mesafeye koysan millet o zaman ne yapar? Gelir oylarını atar. Bu nedenle oy oranı düşük. Yani oy kullanma şeyi ayarlanmamış. Ama Finlandiya ne yapıyor? Türkiye'de işte iki Nisan'da ben de adaydım milletvekili seçiminde. Türkiye'de oy kullandırıyor. Alanya'da konsolos, e, Fahri Konsolosluk'ta, Ankara'daki konsoloslukta, bir de İsveç konsolosluğunda İstanbul'da. Ne yapıyor? Üç bölgeye yapmış gene. Kaç tane Finlandiya'da fazla fazla Finlandiya Türkiye'de yok ama ne yapıyor? Oradaki her vatandaşın oy kullanmasına kolaylık sağlıyor. Bizde öyle bir kolaylık yok. Yani dediğim gibi taşıma sistemi kuralı. Ben bu konularda basbayağı tecrübeliyim. Çünkü Finlandiya'da sekiz kez de seçime katıldım. Bu konularda geri geldiğinde başka e, bilgileri veririm. Şimdi ne yapıyoruz? Ya gurbetçinin sorunu büyük. Oy potansiyeli var. Temsili yok. Şimdi üç milyon üç yüz bin diyorum da bazılarının da adresleri Türkiye'de. Bunu dört milyon de. Hatta getirip Türkiye'ye yerleşenler de var. beş milyon de. Almanya'dan bırakmış, diğer ülkelerden bırakmış. Ya dört beş milyon oy potansiyeli var. Yani e, burada ne yapacaksın? kırk elli milletvekili olsun veya en azından otuz tane olsun ve bunlar Türkiye'de siyasete de katkıları olur. Çünkü niye? Görüyor, gidip onu orada anlatır. Şurası şöyle olsa, burası böyle olsa ki önceki videomda ne yaptım? Bu konularda yine bilgi verdim. Her zaman da veriyorum. Şimdi bu emeklilik sorunun halledilmesi lazım. Diğer konulara da sonra geliriz. Başka konularda yine ne var? Var. Türkiye'de özellikle e, bu konsolosluklarda ne oldu? Yeni dönemde randevu ile ne yaptı? İşlem zamanı başladı. Ama ne yapıyorsun? Vatandaşlar işte hafta içi çalışanları var, yetişemiyor. Uzaktan nasıl gelsin ya? bin üç yüz kilometreden Helsinki'ye gelecek. Ha, hafta içi çalışıyordur veya izin alır, şudur budur. Yani benim te- e, teklifim şöyle olabilir. Konsolosluklar bir gün hafta içi tatil yaparlar. Bir tane cumartesi günü işte dokuzdan on iki arası veya daha fazla on dört arası veya belli bir zaman koyup cumartesilerde konsolosluklar ne yapabilir? Sadece konsolosluk şubesi açık olabilir. Çünkü artık millet bir ay, iki ay sonraya bile randevu alıyor. E, acil bir şey işlemi var, yapamıyor. Evet. Geri gelince gurbetçinin sorunlarını değer, e, burada sizlere sunuyorum. Niye yapıyorum videoları? Çünkü Türkiye'de seyredenler de var. Çünkü bazı sorunlar yavaş yavaş çözüldü ama en büyük sorun bu emeklilik sorunu. Bunun çözülmesi lazım. Yani millet niye kuşa kapmaca oynasın? Bir de ben yedi senedir paramı vermişim, her şeyim tamam. Benim emeklilik maaşım alamıyorum. E niye? Sen yurt dışında yaşıyorsun, oradan gelir. Ya ben Finlandiya'da ayrı, Türkiye'de ayrı emekli olacağım. Oradaki hakkım ayrı, buradaki hakkım ayrı. Çifte vatandaşım. Bazı ülkelerde çifte vatandaşlık yok. Ne yapıyorsunuz? Onları birleştiriyorsunuz. Ama bütününü düşünmeniz lazım. Çünkü bürokrat ne yapıyor? Kafası bunlara fazla basmıyor. Düşünemiyor.
Siyasileri de bunu bu şekilde anlatmak gerekiyor. Oraya koy, sen milletvekili oldun ama ne ben de milletvekili oldum diye hava atan kişiler değil, gurbetçinin gerçek sorunlarını bilenler çıkıp orada meclis kürsüsünden gerektiği zaman açıklayanların olması lazım. Otomatik bilgi paylaşımında en sonunda tüm paylaşımlar her şey yapılmış. Kılıçdaroğlu çıkıyor, ne yapıyor? Bir, bir buçuk iki dakikalık konuşma yapıyor ki onu videolarımda da paylaşmıştım. Önünden otomatik bilgi paylaşımını okuyamıyor. Yani orada çıkıp yeşillik olsun diye bir şey söylüyor. Güya hükümet yanlış yapmış. Sen ne yaptın onunla ilgili? Hiçbir şey. Otomatik bilgi paylaşımının sorumlusu kimdir? Ali Babacan. iki bin on bir yılında o imza atmış. Gurbetçiye bilgilendirme yapılmamış. Gurbetçiye getir paranı yatır Türkiye'deki bankalara, ne kaynağını ne de bir şey hesap bir şey sormayacağız. Getirip yatır diyor. Vatandaş da yatırmış. Varlık barışında da aynı şey istiyorsun. Ama ondan sonra on, başka yabancılar da var yatıranlar. Onlara ne diyorsun ondan sonra? Onların ülkelerine oradaki para miktarını gönderiyorsun. Ama ne demişsin? Hesabını sormayacağım. Hesabını ne yapıyorsun bu sefere? Onların yaşadıkları ülkelerin vergi dairelerine veya yetkililerine göndererek onlardan sordurtuyorsun. Gurbetçimizin bizim altı yedi milyonu gurbetçi var yurt dışında. Bunların yüzde sekseni bundan ne yaptı? Etkilendi. Şu anda da ne bekliyorlar? Bazılarına gelmiş, bazılarına da gelecek. Bulundukları ülkelerden onlara gelecek kağıtları bekliyorlar. Bazıları sosyalden, şuradan buradan yardım alanları da var. Bunlar yandı. Bir de vergi kağıdını her sene doldurduğun zaman altına yazıyorsunuz. Yurt dışından herhangi bir gelirim yok veya şeyin dine. Oradan on, ben faize karşıyım ama on e, euro faiz geliri olsa bile onun ne yapması lazım? Bildirmesi gerekiyor. Bildirmemişlerdir. Herkes zor durumda kaldı. Dediğim gibi iki yüz altmış beş video yaptım onunla ilgili. Bütün uğraşlarımı verdim. Milleti internetten do-, üzerinden veya televizyonlardan dolandıranlar da vardı. Gel sizi bundan kurtarırız işte paylaşımdan şundan bundan bin iki bin euroluk kaptıranlar da var. Onlara yapmayın dedim, kaptırmayın dedim. Ve o kaptırmaya uğraşanlar da benim hakkımda olmadık videolar, olmadık hakaretler yaptılar ama ben sonuna kadar devam ettim. Sonunda ne yaptım? Ben haklı çıktım. Kurtuluş yolu öyle itirazdan itirazdan avukatla mahkemeyle mümkün değildi. Çünkü çıkartılan kitapçıkta öyle yazıyordu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz siyasetçiye bu emeklilik işini söyleyiniz. E, gerekirse partilere yazınız. Fark etmez parti. Çünkü bunu gitsin dile getirsinler. Biri söyler, öbür söyler. Orada hükümette ne der şu andaki? Biz de der, gelin devamımızda ne yapacağız? Bu sorunu çözeceğiz derler. Evet, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.